Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri. Aldi ürün yelpazesini genişletmeye devam ediyor. on beş çeşit ürünle yeni özel markasını piyasaya sürdü. Aldi Süd beş Haziran'dan itibaren yeni bir özel markaya sahip. Yeni özel markanın adı Nur Nur Natur oldu. Başlangıçta raflarda farklı ürün gruplarından çoğunluğu Naturland sertifikalı on beş farklı ürünle yer alıyordu. Naturland yönergeleri Avrupa Birliği Organik Yönetmeliğinden daha katı. Aldi Süd'ün hedefi iki bin yirmi dört yılı sonuna kadar sunulan organik ürünlerin yüzde yirmi beşinin Naturland standartlarına göre sertifikalandırılması. Rakipler zaten bu tür ortak ürünleri sunuyor. Aldi Süd'ün yalnızca doğal ürün yelpazesinde müşteriler, e, bazı ürünleri satın alabilir. O organik ürünler hangileri, fiyatlarıyla birlikte söyleyelim size hemen. Organik içme sütü homojenize edilmemiş bir litre bir virgül kırk dokuz Euro'dan satışta. Tek parça organik premium Heuvel peyniri iki yüz gramı iki virgül doksan dokuz euro. Mango veya şeftali tutku meyvesi çeşitlerinde bir bardakta organik meyveli yoğurt dört yüz elli gram, bunun da fiyatı bir virgül elli dokuz euro. Organik kılçıksız spagetti beş yüz gramı bir virgül altmış beş euro. Organik doğal yoğurt yüzde üç virgül sekiz yağ oranı dört yüz elli gram, fiyatı ise bir virgül yirmi beş euro. Emmental veya dağ peyniri çeşitlerinde organik saman peynir dilimleri yüz elli gramı iki virgül on dokuz eurodan satılıyor. Emmental veya Barkgeis çeşitlerinde organik rendelenmiş peynir yüz elli gramı bir virgül doksan dokuz eurodan satışta. Kremsi yumuşak veya kremsi baharatlı çeşitlerinde organik dağ çiftçileri yumuşak peyniri ağırlık başına fiyatı örneğin yüz doksan dört gramı üç virgül kırk dokuz euro. Organik kepekli ekmek saf veya kabak, e, ya da ay çekirdeği ile olan beş yüz gramı iki virgül on dokuz eurodan satışta. Organik taş fırın baget veya kepekli çeşitlerinde iki yüz yetmiş gram bir virgül yetmiş dokuz euro. Tavuk veya domuz eti çeşitlerinde organik sosis çeşitleri iki yüz yirmi veya iki yüz altmış gram oranında oluyor ve üç virgül doksan dokuz eurodan satışta. Klasik veya kırmızı biber çeşitlerinde organik Lyon soğuk etleri yüz gramı bir virgül elli dokuz euro. Organik Viyana sosisleri iki yüz gramı üç virgül yirmi dokuz euro.
Domates veya köri çeşitlerinde organik domates ketçabı iki yüz elli mililitre iki virgül kırk dokuz euro. Organik tam tahıllı basmati pirinci ise yarım kilosu iki virgül otuz dokuz eurodan satışta. Yine markete uğradığınızda bu fiyatları detaylı olarak öğrenebilirsiniz. Yorumlarınızı videonun altındaki bölüme yazarak bizlere iletebilirsiniz. Kanalımıza da ücretsiz abone olabilirsiniz.